Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kickbox maçında boksörlerin kullandığı bandaj nasıl sarılır onu göstereceğiz arkadaşlar.
3,5 metre.
3,5 metre. Hemen geçelim videomuza arkadaşlar.
İlk başta bandajlarınızı kullandıktan sonra rulo halinde getirmeniz sizin için daha iyi olur. Güzel bir şekilde açalım. Şurada açılmış bir tanemiz var.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mınçıka ve boks eldivenleri.
Öncelikle şurada gördüğünüz kısmı baş parmağınıza geçiriyorsunuz. Aşağıya doğru iki defa bir elinden atıyorsunuz bunu. Sonra serçe parmağınızın doğru yöneltip serçe parmağınızın etrafından bir tur döndürüyorsunuz. Sonra iki defa da bileğinize atıyorsunuz. Bileğinize bol atmanız önemli çünkü bandajın asıl amaçlarından birisi bileğinizi korumaktır. Sonra yüzük parmağınıza bir tur atıyorsunuz. Ve gene aynı seferki gibi bileğinize iki tane atıyorsunuz. Bandajınız kısaysa bir tane atın bileğinize. Biraz açalım. Sonra orta parmağınıza etrafından bir tur çeviriyorsunuz. Ve iki tur atıyorsunuz. Benim şöyle işaret parmağınızdan bir tur atıyorsunuz. Sonra bileğinize tekrardan iki tur atıyorsunuz. Ve baş parmağınızı atıyorsunuz. Sonra bir tur attıktan sonra bir de avuç içinize doğru bir tur atıyorsunuz. Ve ondan sonra bandajınızı sarmış oluyorsunuz bu şekilde. Ve bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bu şekilde arkadaşım dediği gibi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.